Değerli dostlar, bugün Çermik'teyiz. Mayıs'ın ilk haftası. Çermik Kapalı Spor Salonu'ndayız. Burada bir kitap fuarı var. O yüzden geldik. Bir bakalım neler varmış, hangi yazarlar gelmiş, ne gibi kitaplar getirmişler. Öğrencilerin buna ilgisi nasıl? Bunu izleyelim. Evet. Evet. Evet, emniyet kemeri hayat kurtarır. Evet. Kapalı spor salonunun içine doğru gidiyoruz. Evet. Çermik Kapalı Spor Salonu'ndayız. Sergi salonumuz. Evet. Kitap fuarı. Evet. Sanki yeni hazırlanıyor. Sanıyorum okullar sınıf sınıf sırayla gelip geziyorlar, gezecekler. Belli bir program dahilinde. Evet. Hocam merhaba.
Oo, Sayın Mustafa Bey.
Muharrem Hocam merhaba.
İyice çek bak, kitap bile aldım.
Hangi kitap aldınız?
Hangisini? Şeyh Said Harekatı.
He, ve sonuçları.
Sonuçlarından ziyade Fransız ve İngiliz arşivlerinde.
Anladım. Hocam sen şimdi hangi okuldasın?
Çermik Çok Programlı Anadolu Lisesi.
Öğrenciler geliyor mu? Sizin Geldiler.
Geldiler, hepsi burada.
Bir sırayla gelip ziyaret ediyorlar değil mi okullar? Belli bir program dahilinde sırayla.
Evet, aynen öyle. Bugün saat 2'de sıra bizim okuldaydı.
Hocam, Getirdiniz. Hatırlıyor musunuz hangi tarihti? Siirt Açık Hava Tiyatrosu'nda.
Evet.
Kızlar Parkı'nda.
Doğrudur.
Ben Kızlar Tepesi.
Kızlar Tepesi. Evet.
Ben orada fotoğraf sergisi açarken sen de öğrenciydin.
Evet.
Öyle mi? Kaçıncı sınıftı?
Son sınıftı.
Son hangi bölümdü?
Sınıf öğretmeni.
Evet. Nasıl, o sergi de iyiydi değil mi? Bir ilgi vardı herhalde.
Yani orada çok fazlaydı.
Evet, anladım. Peki, teşekkür ederim. İnşallah Çermik Müzesi'ne de beklerim öğrencilerinizi. Sen getirmedin değil mi şu ana kadar?
Yani ben hani hiçbir sınıfa bakmadığım için benim öyle bir sorumluluğum yok. Ancak onu okul idaresi.
Anladım. Sen hangi şeye bakıyorsun?
Şu an beden eğitimi.
Anladım.
Yani öyle bir şey yapma şansım yok.
Ya beden eğitimi koşarak getir ha öğrencileri.
Şimdi spor. Benim getiririm. Öğrenciyi getiririm. Hani İzindir vesairedir.
evet. Tabii onları inşallah yaparsın.
Onlar Benim sorumluluğum değil.
görüşürüz. Tamam hocam, görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Kızlar kolay gelsin. Hoş geldiniz, kolay gelsin. Nasıl, ilgi nasıl şeye, fuara?
Güzel.
Güzel değil mi? Siz burada görevli misiniz yoksa?
Görevli.
Görevlisiniz. Siz de görevlisiniz. Nasıl, ilgi nasıl? İyi. Sen Berfin'in, ben Berfin kızım var. Şeyde, Çermik Anadolu Lisesi'nde. Siz sanki onlar, o arkadaşına benzettim de.
Aynen. Meslek.
Meslek, kız meslek. Çermik Müzesi'ne hiç geldiniz mi?
Hiç gelmedim.
Gelmeyi düşünüyor musunuz? Öğretmenleriniz geldin mi? Beğendin mi? Güzeldi. Öğretmeninize söyle, sınıfça da getirsinler değil mi? He. Bu açılışı ne zaman oldu bugün?
Saat 11 gibi. 11 gibi oldu.
11. Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın 5'i.
5 Mayıs.
Evet, 5 Mayıs. Evet.
He, ayın 11'inde açılış oldu. Saat 11'de.
Evet.
Yazarlar nerede şu anda peki?
Yazarlar geldi, gittiler.
Kimi geldi burada, kimi gitti, öyle mi?
Evet.
Anladım. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, ilgi bayağı iyi. Bayağı da süslenmiş. Kapalı spor salonumuz. Evet. Türkiye'nin değişik yerlerinden yazarlar buraya iştirak etti, değil mi? Hoş bulduk. Bu standın adı ne? Tek yazarın standı mı yoksa birkaç yer?
Yazar yarın gelecek, daha yazar yok. Bugün yazar yok, yazar bugün yarın gelecek.
Ne? Buradaki bölüm genel kitapları mı içeriyor yoksa bir yazarın?
Genel kitap, burada bu bölüm şey içeriyor,
Büyüklerin?
Evet, klasik.
Çocukların. Tamam. Hoş bulduk yeğenim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Size görevlisiniz herhalde.
Evet.
Hangi okul?
Kız meslek.
Kız meslek, maşallah. Kız meslek demek ki başarılı insan diyaloguyla ilgili demek ki iyi ki size görev verdiler.
Yani güvenlikleri için bizi seçtiler.
Evet, sizi seçtiler. Burada gönüllü olarak çalışıyorsunuz.
Evet.
Maaş, yevmiye bir şey veriyorlar mı?
Hayır, biz buraya gelecekteki iş hayatımızı etkileyecek etkinliklerde bulunuyoruz.
Evet.
Bu etkinliklerimiz bizi gelecekte daha iyi işlere yönlendirebiliyor.
Tamam.
Ve bölümümüzü de temsil ediyoruz. Hatta okulumuzda.
Peki hiç olmazsa yemeğinizi falan veriyorlar mı? Vermiyorlar.
Evet, yurtta karşıladılar bizi.
Yurttan yemeğinizi veriyorlar.
Gönüllü olarak yemek hazırladılar ve
O kadar da olsun yani. Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl, öğrencinin ilgisi nasıl? Kitap satın alabiliyorlar mı?
Evet. Gayet iyi. Bu gidişle Fiyatlar gayet uygun.
Fiyatlar nasıl?
Elimizden geldiği kadar indirimli de şey.
Kaçla kaç arası fiyatlar?
Yani %20, %25 arası yapabiliyoruz. Onların bize verdiği indirim şekline göre.
Yo yo, size verdikleri en ucuz fiyatla en pahalı fiyat arası. Ne?
Yani şu 100 liradan başlıyor. Buradan 350'ye kadar.
100 liradan 350'ye kadar fiyatlar.
Yani şunlar 350, indirimde bekliyoruz yani.
Yapabilirsiniz. Sağ olun.
Sen bana 90 lira ne abi?
Benim kolay gelsin. Sen hangi okul? Kız meslek. Maşallah. Bugün kitap satabildin mi?
Evet.
Kaç tane tahminen?
Tahminen 10-15 tane
10-15 tane. Fiyatlar nasıl?
Güzel.
Mesela daha çok hangi yazarın kitapları satın alınıyor, satılıyor?
Genellikle şu futbol şeyleri satıldı.
Evet. Peki öğrencilerin ilgisi mi daha çok yoksa?
Öğrencilerin ilgisi mi çok yoksa normal vatandaşların ilgisi mi var?
Öğrencilerin ilgisi daha çok.
Öyle mi? Tamam. Kolay gelsin yeğenim. Sen hangi okul? Kız meslek. Nasıl öğrencilerin ilgisi nasıl? Normal vatandaşın ilgisi mi daha çok yoksa öğrencilerin ilgisi mi?
Daha çok.
Kimin?
Öğrencilerin
daha çok. Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar
Kaçla kaç arası? Diyelim ki en ucuz kitapla en pahalı kitap arası.
En ucuz kitap 70
Tamam.
Sonra
Tamam. Anladım. Kolay gelsin yeğenim. Nasıl, hangi okul senin?
Kız meslek.
Maşallah. Öğrencilerin ilgisi nasıl?
Efendim?
Kitaba ilgi nasıl diyorum.
Kitapları seviyorum, okumayı da seviyorum.
Gayet güzel. Daha çok öğrenciler mi kitaplara ilgi gösteriyor yoksa normal vatandaşlar da gösteriyor mu?
Yok yani, öğrenciler daha fazla böyle şey oluyor.
İlgileniyor.
Merak ediyorlar, bu ne bu ne diye soruyorlar mesela.
Evet. Hiç bugün satabildin mi?
Evet, evet, sattım.
Kaç tane kadar sattın?
Efendim?
Kaç tane kitap kadar sattın?
Yani sattım birkaç tane.
Anladım. Gayet güzel. Tamam. Kolay gelsin.
Ben kaçtı kaçtı dedim kesin o bana.
Sağ ol, sağ ol hocam. Ti senî, rahat ê? Merhaba. Sen berxudar bê. Ti kanco mekteb dir ê? Çepele. Tu tiya peki öğrenci şima işte görev giroto?
Ma çinî.
Şima, yani çi, herhalde kız meslek giroto. Şima öğrenci ardê tiya herhalde. Evet,
Etkinlik kenî, çalışma kenî. Kitap fuarı kenî.
Maşallah. İnşallah bîya müzeci ya, öğrenci sınıfı. Biliyor? Söz.
Ha, inşallah.
Tamam hocam. Eyvallah. Berxudar bê. Evet. Evet, kitap fuarımız gayet güzel. Yani Çermik'te bu tip sosyal faaliyetlerin olması güzel. Öğrencilerimizin hayata bakışları değişebilir ve öğrenciler psikolojik olarak rahatlar. Sürekli beton binalardan, sürekli ders onları sıkar. Öyle değil mi yeğenim? Yani sürekli beton binada, sınıfta oturmak insan, öğrenci sıkıyor, değil mi?
Çok sıkıyor.
Yani bu tip etkinlikler güzel.
Aktiviteler çok güzel oluyor. Çok eğleniyoruz. Güzel zamanlar geçiriyoruz.
Evet.
Ve halkımıza da çok güzel bir etkinlik oluyor. Yani herkes zaten bunu bekliyordu.
Öğrenciler peki başka ne tür etkinlikler bekliyor?
Yani eğlenceli, hem çalışabileceğimiz hem de güzel bir zaman geçirebileceğimiz aktiviteler istiyoruz. Seviyoruz da.
Mesela müzik evleri olsa, Yani Folklor müziği ya da dans türü, Bu tip salonlar, canlı müzikler hoşunuza gider.
Evet, çok güzel. mesela. Aynen. Yani güzel olabilir.
Evet.
Ama kitap fuarı etkinliği de çok güzel.
Bu da güzel, tamam.
Aylardır bugünü bekliyorduk.
Tamam.
Ve çok güzel bir açılış oldu. Çok güzel bir kalabalığımız vardı. Yani Ben Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde halk bölümü öğrencisiyim.
Sen hangi okuldansın? Maşallah.
Son sınıf öğrencisiyim.
İsim neydi?
Elif Dalkılıç.
Maşallah. Peki böyle çevremizde güzel doğa ve tarihi alanlar var. Sit alanları olan antik şehirler, kaya mezarları var.
Evet.
Buralarda gezi olsa hoşunuza gider mi?
Evet, geziler olursa çok güzel olur. Özellikle 12. sınıflarına yönelik güzel bir geziler düzenlenmesi gerekiyor. Zaten son senemiz, sınav stresi var. Bu sınav stresi kaygıyı arttırmamak için yani gezi düzenlenebilir ya da daha güzel bir etkinlikler.
Peki kimlerden bekliyorsunuz bu geziyi? Kimler düzenlemeli?
Belediye başkanı.
Milli Eğitim diyelim ki yasal prosedürle hazırlar, belediyede vasıta Temin edebilir, değil mi?
Evet, belediye. Fark etmiyor yani.
Tabii. Ama peki bunları zorluyor musunuz? Böyle grup 20-30 tane kız öğrenci böyle çıkıp da makamlarına bu taleplerinizi dile getiriyor musunuz?
Taleplerimizi dile getiriyoruz ve belediye başkanımız sağ olsun Şemus Karamehmetoğlu geçen hafta işte bizi geziye gönderdi.
Nereye?
Mardin'e geziye gönderdi.
Tamam.
Çok güzel bir zaman da geçti. Ona da buradan çok teşekkür ediyoruz.
Peki çevremizde de mesela diyelim bazı tarihi ve doğal mekanlar var, güzellikler var. Bunlardan haberiniz var mı?
Evet.
Mesela Encöz kaya mezarlarını duydunuz mu?
Duyduk daha önce.
Ne kadar, kaç tane kaya mezarı var tahminen?
Bilmiyorum ama daha önceden duydum.
Peki Terbile'de ne var? Bilmiyorsunuz.
Evet.
Terbile'de bilmiyorsunuz ne oldu. Karakaya köyünde ne var?
Evet. İtalyan köyleri, Karakaya Barajı tarafı.
O değil. Çermik Karakaya köyü var.
Onu bilmiyorum.
Kaya, Komagene Kralı'na ait bir kale var. Değil mi? Sinek'te Sakaltutan kaya mezarları var. Duydun mu?
Hayır.
Duymadın.
Evet.
Ama yani uzak yerlere, bugün Mardin'e gitmek, Kapadokya'ya gitmek güzel de kendi çevremizdeki tarihi mekanlar, doğal güzellikleri tanımamız da önemli, değil mi?
Evet, tabii ki de önemli. Zaten, Çünkü Çünkü kendi doğduğum yer, büyüdüğüm yeri bilmesem ben ileride kendi doğduğum ve büyüdüğüm yeri nasıl anlatacağım insanlara?
Niçin önemli?
Yani bu konudan Çermik'i bilmem gerçekten önemli bir şey. Buradan Mardin'e gitmekte gezi amacımız da son sınıf olduğumuz için arkadaşlarla daha güzel bir aktivite düzenliyoruz. Çermik'in içinde yine gezebilirim burayı, ailemle de gezebilirim.
Ama bize 5 kilometre yakındayız. Sakal tutan kaya mezarlarını, 5 tane kaya mezarı var orada. Bilmemek ayıp değil mi? Öğrenci bir Çermik Karakaya köyündeki hanı, 4. Murat'tan kalma han. Komagene Kralı'na ait kaleyi bilmemek, terbiyeyi bilmemek, Enceviz Hendek kaya mezarını bilmemek ayıp değil mi?
Evet.
Buralara öğrencilerin de gidip görmesi niçin önemli? Çünkü bence şunu sen unuttun. Oradan ekmek yiyebilirsiniz. Orayı turizme açıp, değil mi?
Evet.
Ziyaretçi ağırlayabilir, turlar düzenletip, oralara geziler düzenletip para kazanabilirsiniz. Onun için oraları gezmeniz gerekiyor bence. Bence böyle sınıf olarak bir çıkın kaymakamlığa, belediyeye, onları zorlayın. Size buraları önce kendi ilçemizin çevresindeki güzellikleri size göstersinler.
Evet, yani zaten ricada bulunduğumuz zaman belediye başkanımız, kaymakamımız sağ olsun yardımcı oluyorlar. İstediğimizi de yapıyorlar. Buradan onlara çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Tamam.
Çok güzel yani ilgileniyorlar bizimle.
İnşallah daha da önce çevremizi gezdirme konusunda zor.
Evet. Çevremizi de gezdirebilirler.
Tamam.
Bu da güzel bir şey.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Yani hoş geldin. Yani Fuarına.
Buyurun.
Yani şimdi bakın elbise fuarı olur, mutfak fuarı olur, ne bileyim mobilya fuarı olur. Burası kitap fuarı. Yani bir yazarın böyle yıllarca aslında ben şimdi mübalağa olmazsa şu kitabı bilhassa 30 yıl emeğin sonucu olarak çıkmış bir eser. Ve adı Soğuk Yıllar. Bu soğuk yıllarda hem bir öğretmenin gittiği köylerde çekmiş olduğu hava, atmosfer soğukluğu, aynı zamanda savaş yıllarında o köylünün çekmiş olduğu savaş soğukluğu ele alınmış. İdamlar var. Bizim Cumhuriyet tarihimizin ışık tutan olayları var. Bir öğretmenin gittiği köyde biz hani böyle bazen deriz, okul okumamış ama okul okumuş diplomalıdan daha çok şey bilen bazı köy ozanlarının adamları vardır. İşte benim karşılaştığım öyle bir adamın hikayesini ele almışım.
Evet.
Adı Kuzucu Mehmet isminde ama Geçiyor kitap romanda.
tebrik ederim.
Evet. Kuzucu'nun başında bakalım ne geçiyor.
Evet.
Ön kapak baktırır, arka kitap kapak aldırır. Bir okuyun lütfen.
Evet. Hayırlı olsun, tebrik ederim.
Çok sağ olasınız.
Sağ ol. Çermik'i nasıl, beğendiniz mi?
Ya Çermik'i biz ta Urfa'dan geldik.
Evet.
Yani ben gelmezsem Müslüm Hoca olarak, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma gelmezse cılız kalır. Biz cılız kalmasın dedik.
Evet. Peki ilgi nasıl Çermik'te kitap fuarına ilgi?
yani Dilerim bugün daha yeni başlangıçtır.
Evet.
Dilerim daha sıcak olur. Daha Böyle insanı sıcak, suyu sıcak Çermik'in, havası sıcak olur.
evet. Evet.
Birbirimizden daha çok razı olur. Kitap okuyanı, kitap imzalayanı çok olur inşallah. Dileğimiz o. Yani şimdilik öyle fevkalade bir şey olduğunu söyleyemem.
İnşallah olur.
Ama dileğimiz.
Peki şöyle diyeyim. 1997'de siz Urfa'da mıydınız?
97'de evet, Urfa'daydım.
Ben orada bir fotoğraf sergisi açmıştım. Güzel Sanatlar Arasında Nevin Güllüoğlu vardı.
Evet.
O sergimi hatırlıyor musunuz? 1997 Ekim ayında orada bir fotoğraf sergisi, Güneydoğu'yu anlatan, tarihi ve doğal güzellikleri anlatan bir fotoğraf sergisi açmıştım.
Bağışlar mısınız?
Mustafa Karabulut.
Karabulut.
Mustafa Karabulut, evet, Çermikliyim. Ben Çermikliyim.
Yani ben o günlerde resim sergisini hatırlayamam. Necmi Kaya isminde bir ressam arkadaşım var.
evet. Resim değil, benim fotoğraf.
Ha, fotoğraf çektiğiniz fotoğraf. Yani
ben 1997'de kaleye çıktım, tünel yoktu.
Evet.
2000 yılında çıktım, bulmuşlar o merdiveni.
Evet, bir merdiven var şimdi yukarı.
Evet.
Çıkılıyor.
Evet.
Hanımefendi hoş geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Evet, sınava hazırlık. Sınava girmek şu an. Ben aldım mesela. Ben aldım.